Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şu renkleri kullanacağım sanırım. Aslında içinde birçok renk var. Kırmızı da var arkadaşlar. Şu rengimiz de var ama ben sanırım ya sarı mavi olarak kullanacağım modelin anlatımında ya da mavi şu pembeyi kullanacağım. Modelimiz ne olacak derseniz saç örgülü bir modelimiz vardı. Bir arkadaşımız o videonun altına yorum yazmıştı. Şu an ismini unuttum, affına sığınıyorum. Kullanıcı adını unuttum. Bunu fıstıklı anlatır mısınız Derya Hanım demişti. Ben de onu deneyeceğim şimdi. Bu renk mavi diye geçiyor. Leylak markası. Bu da hemen bakalım arkadaşlar. Belki isteyen arkadaşlar olur diye. 611 diye geçiyor. Aslında yazıyorum ben. 741. Mesela bunlar kayboluyor ama şuraya yazıyorum. Zaten Leylak markası bu ama burada Leylak markası yazmamış bu sefer, neden bilmiyorum. 741 numara. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi ben şuraya resmini koyacağım. Fıstıksız olanın resmini koyacağım. Onu da isterseniz yorumlara sabitlerim videosunun linkini. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, resmini görüyorsunuz modelin. Onun fıstıklı halini yapacağız. Saç örgülü fıstık olacak bu da. Bakın alt kısmımızı bu şekilde yapıp gideceğiz. Şimdi vereceğimiz arayı göstererek başlıyorum ben sizlere. Şurayı bir tutturalım. Başına bir alıyorum. Tığ battısına giriyorum. 2 çektim, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapattım. Ben hiç sadece alt zeminini hazırladım. Fıstık nasıl oluyor üzerine denemedim. Hep birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah olur.
Şimdi vereceğimiz arayı bu şekilde devam ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bir tane daha yapalım, 12 olsun. Benim aram 12 olsun. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapattım. Bu şekilde. Şimdi 3 zincir çektim. Vereceğim arayı verdikten sonra hemen yandaki tığ battıya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Aşağı inmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu noktada 22 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayıyorum. 7.ye girip kapatıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Katını almışım. Tekrar düzelteyim. 7. zincirime girip kapattım. Burada tepede bir yuva oluşturdum. Kalan kısmını şimdi sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani aslında saymaya gerek yok arkadaşlar. Bu zincirin üzeri dolana kadar sık iğnesi yapıp iniyorum. Gördüğünüz gibi zincir dolana kadar sık iğnesi yaptım. Şimdi aynı yuva içerisine sık iğnesiyle girip sabitledim. Yine 22 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıyorum. Kapatıyorum 7.ye. Yine sık iğnesi yaparak iniyorum arkadaşlar. Yine katını aldım. Burada tepede bir yuvamız oluyor. Bu kalan kısmına da sık iğnesi yaparak iniyorum. Bu işlemi 3 kez yapacağız. Bu çubuğu saç örgüsü yapabilmemiz için sık iğnesi yaparak yuvaya gidiyorum zincirime.
Evet, gördüğünüz gibi aynı tığ battıya giriyorum. Sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Dibindeki aynı tığ battıma. Yine 22 adet zincir çekiyorum. İşlem aynı. Üçüncü çubuğumu yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Yine arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıyorum. 7. de kapatıyorum. Tepesine bir yuva oluşturuyorum. Evet. Yine kapatamadım. Şimdi sık iğne yaparak çubuğumu iniyorum. Sık iğnesi yapıyorum arkadaşlar zincirim dolana kadar. Şimdi aynı yuva içerisine bir sık iğnesi girdim. Bu şekilde. Hazır çubuklarımız. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Hemen tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Yani ben 12 tane yaptım arkadaşlar. Yine 12 tane yaptıktan sonra böyle 3 tane çubuğumuzu yapacağız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara saç örgüsü şeklini vereceğiz. Bu sol, ortaya atıyorum. Bu sağ, ortaya atıyorum. Solu da sağa çekiyorum ortadakini. Saç örgüsünü nasıl örürseniz arkadaşlar o şekilde. Solu ortaya attım.
Sağı ortaya attım. Solu ortaya attım. Bakın. Sağı ortaya attım. Şimdi ben bu sağdan başlayacağım. İlk fıstığı yapana kadar bunları şöyle bir ikisini sağdakini bırakıyorum. Kapatayım. Aslında açılmıyordu ama diğer modeli yaptığımızda yine de garantiye alalım arkadaşlar. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Bakın saç örgüsü şekli altı. Buradaki sağdaki bıraktığım yuvaya girip ipimi sabitliyorum. Her tepeye üçerli fıstık yapacağız. 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İlmeğimi hafif uzattım. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 1. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. 2. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. 3, 4, 5. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Uzat. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 adet ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Tekrar bu yeşil yuvaya batıyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Ama elimle şöyle bir sıkılamadan önce şekil veriyorum. Şimdi 12 adet zincir çekiyorum. Tekrar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İlmeğimi hafif uzattım. Altından giriyorum zincirin, ipin ucunu alıp dibinde zincir çekiyorum. 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, hafif uzat. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Tekrar yeşil yuvama giriyorum tepeye. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle fıstığımı biraz düzenleyip sıkılıyorum. Tekrar 12 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
İlmeğimi uzattım. Altından girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. 1. İşlem aynı arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16 adet ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Yine yeşil yuvama girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şimdi elimle fıstığımı düzelttim, sıkıladım. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 zinciri arkadaşlar şöyle 8 de olur. 8 çekelim. Şimdi bu ilmeğimi iğnemi pardon çıkarıyorum. 8 zincirimi aldım. Şimdi bu ortadaki noktaya giriyorum. Ortadaki noktaya girip ipimi sabitledim. Şimdi buradaki yaptığım işlemin aynısını bu orta yuvaya da yapıyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Altından girdim. Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Elim çok terledi. Tutuyor elimi şu an. Bakın şu şekildeyiz. Ortadakini yapıyoruz. Ay ay ay. Küçük iğnelerim. Siz şurada durun. Birazdan düzelteceğim. Evet. 12 zincir çektim. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip hafif uzattım. 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, hafif uzat. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. 16 adet ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Orta yuvama girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle şöyle fıstığımı biraz düzenledim. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim arkadaşlar. Şimdi yine buraya 2 fıstık daha yapacağım. Burada olduğu gibi kapatacağım ve döneceğim. Evet arkadaşlar, burada olduğu gibi buraya da 3 yapraklı fıstığımı kapattım. Şimdi burada 8 zincir çekmiştik arada. Yine 8 adet zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet zincirimi, bakın bu 3. yuvama giriyorum örgümün, kapatıyorum. Şimdi burada ne yapmış isem, burada ne yapmış isem buraya da 3 yapraklı işlem aynı olduğu için arkadaşlar fazla uzatmıyorum. Aynı şeyleri söyleyeceğim. Buradaki yaptığım fıstığın aynısını buraya da 3 yapraklı fıstığımı yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, aynı şekilde fıstığı yaptım. Şimdi bunun ipini kesiyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz buradan ilk başlarken tutturabilirsiniz. Yani ipinizi şu ikinci pimpireye tutturup sonra bu yuvaya girip sabitleyip sonra fıstıkları yapabilirsiniz. Sonra da buradan bittikten sonra yine bu ikinci pimpirimden tutturabilirsiniz. Ben orayı da diğer motifte tutturarak yapıp anlatayım arkadaşlar. Orada göstereyim. Şimdi yine burada örgümüzü yapalım. Ben size o tutturmayla başlayıp göstereyim. Bakın. Sağ aldım, ortaya attım. Fark etmez, sağdan veya soldan başlamanız fark etmez. Ortaya attım, sola aldım, ortaya attım. Pardon. Elim şey oldu tekrardan. Solla başlayalım. Tersime geldi. Sola attım, ortaya aldım. Sağa attım, ortaya aldım. Tekrar soldakini alıp ortaya atıyorum. Tekrar sağı alıp ortaya atıyorum. Solu alıp ortaya atıyorum. Sağa alıp ortaya attım. Şimdi bu iki ilmeğimi şu sağdakini bırakıp yine bunu kapatıyorum. Şey olmasın diye arkadaşlar. Açılmasın diye şu iki ilmeğimi kapatıyorum. Sağdakini bıraktım. Bakın. Sağdakini bıraktım. Bununla başlayacağız. Bunu da hangi renk yapalım? Sarı yapalım. Bunu tutturarak göstereceğim ve fıstıklarını ben kamera arkası yapacağım. İpimi tığıma sabitledim. Nereden tuttursak daha iyi olur diye şöyle bakacağım.
Evet, ikinci pimpirim iyidir. Yani örgünün dibindeki şu ikinci pimpirime ipimi tutturdum. Bir zincir çektim. Bakın burada bıraktığım yuvanın içine girdim. İpimi sabitledim. Şimdi buraya 3 tane fıstık yapacağım. Sonra araya 8 zincir çekip ortadaki dalıma yapacağım. 3 tane fıstık. Sonra araya 8 zincir çekip bu 3. yuvama da yapacağım. Buradan sonra tutturmasını göstereceğim. Buradaki işlemin aynısını yapıp dönelim. Tutturması bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada yaptığım gibi burada da fıstığımı yaptım. Yine araya 8 adet zincirle geçiş yaptım dallar arası. Buraya da yaptım ve sık iğnesiyle son sabitledim. Bir zincir çektim. Bir veya iki zincir çekip aşağıdan bir değil ikinci pimpirim içerisine girip sabitliyorum. Bir adet de zincir çekip kesiyorum. Böyle bağlaması daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi bu iplerimi de temizleyeyim, döneyim. Evet arkadaşlar, bu bağlanmadan yaptığımız serbest olan fıstık. Aslında bu daha düzgün durdu gibi. Bu da hani bağlayarak, yani ekleyerek yaptığımız fıstık oldu. Aslında işin özü diğeri daha güzel. Hani fıstıksız yaptığımız. Arkadaşım bunu fıstıkla dener misin dediği için fıstıkla denedim arkadaşlar, sizlere sundum. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bunu böyle bağladık. Gördüğünüz gibi. Bu bağlanmadan oldu. Karar sizin. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.